Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle beraberiz. Bugün de arkadaşlar gerçekten çok mükemmel bir bölümle sizinle beraberim. Hepinize hoş geldiniz diyorum öncelikle. Evet, tüccara gelen arkadaşlar ücretli olarak yani yeşil taşla satın alabileceğimiz klan evi çatısı, klan evi duvarları, klan evi alanı ve klan evi dekorasyonlarını görüyorsunuz. Bunlar buz olarak, buz evler olarak sunulmuş bizlere. Bunları yanılmıyorsam haftalık olarak yenilenecek ve ben bu setlerin tamamını sizinle beraber alarak gerçekten bunları köyüme uygulayıp bunun tadını çıkarmayı düşünüyorum. Öncelikle bir hayırlı olsun alırım videonun başında ve videoya yeni geldiysen muhakkak alttan bir like atmayı ihmal etme ki günlük olarak da Clash of Clans izlemek istiyorsan kanala abone olabilirsin. Bunu tavsiye ettikten sonra hemen başlamak istiyorum. Öncelikle tabii ki ev konusu gerçekten bu başkent olayında çok mükemmel oldu. Onu belirtmek istiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi herkesin çeşitli çeşitli evleri var. Ki ben mesela en son 3500 baskın madalyası vererek bu şekilde bir çatı almıştım. Daha sonra bu çatılar değişti ama ben bunu kullanıyorum. Güzel oldu. <laughs> Çok güzel duruyor. Ama tabii ki bununla yetinmeyeceğiz. Abi o setin tamamını alarak köyüme uygulamak istiyorum. Bakalım nasıl duracak. Gerçekten ben de sizin kadar merak ediyorum. Öncelikle bir hesaplama yapalım. Şöyle bir geleceğim. Hatta taş kısmından gelecektik. 500 buradan var. 400 buradan var. 900. 350 de şuradan dersek 1250 yapıyor arkadaşlar. Ve son olarak 300 de oradan 1250, ortalama 1550 civarında yeşil taşımızı sizinle beraber harcayacağız. Abi abi. <laughs> 1500 taşı buraya vereceğim inanmıyorum ama vereceğim abi. Klan evi çatısı 500 taş verdim. Klan evi duvarları 400 taş verdim. Klan evi alanı abi, evi de çevresine ufacık biraz kar serpelemişler derler ya bizde. <laughs> Öyle bir şey. 350 taş veriyorum, buna inanmıyorum ya. Vallahi 350 taş da buna vereceğim. Maksat set tamamen olsun arkadaşlar. Ve son olarak abi klan evi dekorasyonlarına bir tane kardan adam. O kardan adama 300 yeşil taş vereceğim ya. Hadi bakalım. Vallahi sizin için veriyorum. En azından bir like atın alttan. Bu kadar basit yani. Tamamen setin hepsini almış olduk. Şimdi gelelim bu seti uygulamaya. Başkentimize geçmek istiyorum. Başkent zirvemizden evlerimize bakalım. Benim evim en baştaydı. Abi uygulayacağız. Özelleştirden öncelikle bir çatımızı uygulayalım. Abi şöyle bir çatıya bakayım. Vallahi tamamlandığında mükemmel bir şey çıkacak gibi geliyor ama dur bakalım. Duvarlara gelelim. Duvarını ekleyelim. Gayet iyi. Şöyle bir daha bakacağım. Hadi bakalım devam edelim. Şöyle kara kısmından abicim karları yerlere serpeleyelim. Gayet iyi. Dekorasyondan da şöyle kardan adamı ve veriyorum.
Abi nasıl durdu? Sizce nasıl durdu arkadaşlar? Gerçekten bir yorumunuzu merak ediyorum. Aslında şu çevresindeki taşlar orada biraz değişik dursa. Dur bakalım onu bir değiştirelim. Hemen biraz ortaya doğru çekeceğim evimi. Abi gel sen bir buradan ortaya gel. Tam şöyle bir ortaya çekelim. Bir kaydedelim böyle. Tekrar bir evimizi ziyaret edeceğim. Hemen şöyle bir çıkalım. Tekrar bir köyümüzün içerisine geldiğimde abi şu çevredeki taş olayı biraz canımı sıktı. Başka bir şey yok muydu abi? Bir dakika. Tamam, buradan sıkıntımız yok. Abi o çevreyi değiştiremiyorum. Tamam, değiştirebiliyorum. Abi kar yaptık ama. Ya abi ben o taşları değiştirmek istiyorum. O taşları da değiştir, çok mükemmel olurdu ya. Ama gene de gerçekten arkadaşlar hak verin. Nasıl duruyor? Şöyle bir alıcı gözüyle bakın. Bence 10 numara 5 yıldız durdu. 1550 taş. Buna değer miydi? Yorumları yazabilirsiniz ama ben gerçekten sizler için şu seti komple alarak sizlere sunmak istedim. Umarım keyif almışsınızdır diyelim. Videodan 1500 taşımızı burada verdik. Daha sonracıma neler yapacağıma gelin bir bakalım. Hemen şöyle bir geri çıktıktan sonra. Arkadaşlar bunlarla yetinmeyip hemen şöyle bir göstermek istiyorum. Baskın madalyasıyla haftalık olarak burada da yenilenme geliyor. Ben mesela geçen hafta 3500 taş verip bir adet çatı almıştım. Burada çatılar tekrar bu hafta değişmiş. Aslında burada bir karlı olan var ama diğerinden alakasız şekilde. Neden diyeceksin? Şöyle taş kısmına geldiğimizde ben bunların hepsini aldım. Şurada çatı nerede? Aynen çatımızı almıştık. O çatıyı kullanabiliyoruz. Tekrar üstüne ekleme yapamıyoruz. Bunları bu şekilde değerlendirdik ve gerçekten mükemmel durdu. Ortalama 6 gün 10 saat sonra bura yenilenecek. Yeni bir set gelecek. Umarım daha güzel bir set gelir. Bunları haftalık olarak sizinle beraber alıp uygulamak istiyorum arkadaşlar. Her hafta 1550 taşım giderse abi nereye kadar gidecek bilmiyorum ama gerçekten başkentimde evimin güzel olmasını istiyorum. Ana hesabımda da yeşil taş oldukça onları da uygulayacağım. Ama bunu gerçekten çok beğendim. Madem videonun sonuna doğru geliyoruz, bunu ufaktan bence yerine koyalım. Şöyle düzen esnasında şöyle bir geçelim tasarım düzenimize. Ve aldığımız yere tekrar koyalım evimizi. Ve şöyle geri çıkalım. <laughs> Ama genelde şöyle bir durum var. Bak şimdi bakınca anladım. Abi biraz uzaktan bakınca en zengin ev benimki durmuş gibi oldu ya. <laughs> Bir fark yaratıyor yani. Bu güzel bir durum. Gerçekten bunu çok beğendim. Abi kardan adam. Ah aga be. Vallahi 10 numara duruyor. Köyün en zengini benim abi. Şu an net olarak söyleyebilirim. En zengin benim köyün evi duruyor. <laughs> Diyelim abi. Bunu arka sıra aslında kış geldiği için komple arka planı da kışa uygun yapsalardı gerçekten daha güzel durabilirdi. Hemen şuradan çıkacağım. Bu arada boş evler nasıl duruyor böyle ya? Hiçbir şey yok abi. Üstüne bir çul atmışlar gibi. Branda diyelim daha doğrusu. Atmışlar gibi. Ama ben genelde bir de şunu deneyeceğim üstüne. Şu normal bizim çatımızı kullansak.
Çok dandik durdu abi. En iyisi biz para verdiğimiz abi çatıyı alalım. Duvarlar kısmında zaten ücretsiz olanlar geliyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. 90 yaptığımız arkadaşlar gerçekten bakın duvarlar kısmındaki 90 seviye mükemmel bir duvar. Bunu umarım alırız ama ben şu an 50 seviyeyim, alamayacağım. Biraz bekletecek ve şuradaki aslında altın gibi duran duvar çevresindeki artık neler diyelim. Şöyle bir gösterdiğimde. Aa abi aslında bu daha güzel duruyor. Sanki lan kardan güzel duruyor gibi. Vallahi vallahi sanki daha güzel duruyor gibi geldi bana. Dekorasyondan bakalım. Aynen dekorasyonda zaten kardan adamımızı almıştık. Hayırlı uğurlu olsun diyorum kendime. Sizler beğendiniz mi arkadaşlar? Bunlara para veriyor musunuz? Yorumlara yazarsınız. Çünkü ben her hafta olarak bunları alarak devam edeceğim. Ve düzenli olarak evlerin hepsini yan yana koyuyoruz. Ve biz bu şekilde sunuyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle tekrar geri çıkacağım. 1500 taşımızı burada harcamış olduk. Önümüzdeki haftada muhtemel olarak buraya yenilendi takdirde 1500 olur, 2000 olur. Tüm taşlarımı buraya harcayarak hepsini alacağım. Sizlere ilk olarak sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Diyelim burada emek sarf ediyoruz. Bunun tek ricası vardır. Videoya like atmanızdır. Kendinize çok iyi bakın diyorum arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşeceğiz. Baskın hafta sonunda da Türkiye birincisi olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Tekrar bir gelmişken, hatta konusu açılmışken onu göstermek istiyorum. Türkiye birincisiyle devam edeceğiz. Bunun yanında yetinmeyip her zaman söylüyorum, globale sağlam adımlarla ilk 10'a girmeye çalışacağız. 33. sıradayız ama Türkiye'yi temsilen abi ilk 10'a girmeye çalışacağız diyelim. Bunun için de sizin değerli yorumlarınıza, bizi motive edecek yorumlarınıza ihtiyacımız var. Yorumlara dilediğiniz gibi yazabilirsiniz arkadaşlar diyelim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. O zamana dek kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.